YKS barajının kaldırılması. Arkadaşlar bu ne demek oluyor? Ben bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. YKS barajının kaldırılması muhabbetinin ne olduğunu bilmiyorum ben. Ne barajı tam olarak kaldırılan şey? Artık insanlar nasıl tercih yapabilecek vesaire. Bana bir açıklasın konuyu, ondan sonra bir yorum yapmaya çalışayım ama hani okulla herhangi bir alakam olmayalı 13 yıl falan oldu. Onun dolayı ne söylediğinizi bilmiyorum. Ha, Prince of Persia. Ha, okey, pop. Okey, tamam. Artık herkes üniversiteye gidebilecek. Sınavdan bir puan bile alsan tercih yapabilirsin. Okey, yani şöyle 701. oldun. 1 milyonuncu oldun. 1 milyonuncu oldun. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden tercih yaptın. Şansına tercih yaptığın bölüm dolmadı. Ve kontenjan var hala. O yüzden 1 milyonuncu bile olsan seni İstanbul Teknik Üniversitesi'ne alıyorlar.
Mantıklı.
Bu mu mantık? KC Baha hoş geldin. Teşekkür ederim desteği için. That's fucking bullshit. Yani bu büyük saçmalık. Lotoya dönecek o zaman bu iş. Bu iş lotoya dönecek o zaman yani. Lotoya döndü o zaman. Lotoya döndü o zaman. Sallayın belki tutar. O zaman 20 tane tercih yapıyorsunuz. İlk 15'ini hiçbir şekilde puanınızın tutmadığı bölümlere ama az tercih edilen bölümlere sallayın, belki tutar o zaman. <laughs> Fucking bullshit yani. Yok abi, kim daha fazla puan alırsa yine o girecek. Tamam da kontenjanda boşluk olursa alırlar işte.
Oha!
Yani 8'e olmuş be, iyi yayınlar. Teşekkür ediyorum Adil Olmaz. Sağ olasın. Ya anlamadım ben muhabbeti. Üniversite iyi bölümler imkanı yok ama dolmayan bölümleri doldurmak için yaptılar.
İyi.
Bakın. Yoracak karttan parkama kusura bakma artık diğer yerine. Teşekkür ediyorum Şaklaban, sağ olasın. Sifu'dan zevk alıyor musun? Hem de nasıl.
Para!
Evet, hayatta istediğiniz raylarda aksın. Teşekkür ediyoruz Mert. 2 euro fuck yes para. Teşekkür ederim efendim, sağ olun. Herkes yaparsa diye Boğaziçi falan yazar şimdi. Yani o kontenjanlar ama size çıkmaz o iş. Yani hani 1 milyonuncu artık tercihler çok zorlaşacak şu anda. Sıkıntı o. Yani gerçekten çok zorlaşacak tercih muhabbeti ya. İnsanlar girmekte bayağı zorlanacak bazı bölümlere. Özellikle yüksek okullarda evet. Yani yüksek puanlı okullarda bayağı bir zorlaşacak işler. Sıkıntı.